Bu en iyi öğrenci ödülü için teşekkür edeceğim. O kadar çok kişi var ki. Seni seviyorum, seviyorum, seni seviyorum. Ha? Tamam, burası unicorn okulu ama bu kadar hayal kurmak yeter. Pekala, Eni nerede? Eşyaları burada. Yani pek uzakta olamaz. <laughs> Bu kedi videosu çok eğlenceli. Eni, senin yapacak işin yok mu? Öğrenmem gereken her şey bu telefonda.
Bazen makyajı biraz tazelemek gerekir. Çabuk olsam iyi olur. Jennifer. Ha? Aa, okuyordum. Kuralları biliyorsun küçük hanım. Aa, evet, kuralları biliyorum. Jennifer. Bakma bana, bakma. Öf. Ah. Pes ediyorum. Onu asla yakalayamayacağım. Ah, çok sıkıldım. Bunları kullanamamam çok yazık. Yoksa kullanabilir miyim? Buldum. Sıradan bir keçeli kalem al. Etiketini çıkar. Şu da gidiyor. En sevdiğin rimeli al. Şuraya biraz sıcak silikon sık. Sonra da plastik parçayı üstüne yapıştır. Etiketi de yapıştır. Keçeli kalem mi, rimel mi? Bu benim sırrım olsun. Uzun kirpiklerim olmadan yaşayamam. Öğretmen fark etmedi bile. Görev tamamlandı. Ah, güzel görünüyor muyum? Jennifer, o kirpikler de nereden geldi? Bakalım bulabilecek miyim? Makyaj malzemesi göremiyorum. Anlamıyorum. Güçlerimi ayar çekmem gerek.
Of, bu konu nedir? Onu bile anlamadım. Öğretmen bugün çok dalgın. Of ya, elim terlemiş. Selam, bunları ister misin? Düşündüğümden daha havalıymışsın. Kravat tam da altın madeni. Pardon, o gördüğüm bir kopya kağıdı mı? Kendinizi çok akıllı sanıyorsunuz ha? Ha? Ne oldu şimdi? Of, o kravatı geri almalıyım. Pst, pst. Hey. Ay, bu fena. Dur bir dakika, burada bir tane yedek vardı. <laughs> Ay, güzel. Sadece biraz yakından bakmam gerek. Evet, işte oradalar. Aa, o 8 miydi? Eyvah.
Ah, peki onu alabilirsiniz. Hayır, bunları anlayabiliyor musun? 22. Onlar sayı mı ki? Aa, işe yaramıyor. Of. Ah, buldum. Sadece bunu yakalaması gerek. Ha? Kim bana çöp atıyor ya? Oo, pekala, kalemleri bırakın. Şimdiye kadarı iyi. Güzel. En iyi bir A artı. Rosie'ye de. <gasps> Buna inanabiliyor musun? Unicorn okulunu çok seviyorum. Ah, gözlerime inanamıyorum. O A artıya veda edebilirsin. Ah, tüh. O notlar en içindi.
Pardon küçük hanım. Makyaj malzemelerini kutuya bırak. Aa, burada makyaj malzemesi yok öğretmenim. Öyle mi? Buna ben karar veririm. Hayır, kontrolü sakın kaybetme. Ah, kendi zihnine sahip. Hayır, sırt çantam olmaz. Öf, anlaşılan kontrolü kaybettim. Bu tuzağa düştüğüme inanamıyorum. Öf, niye dünyanın en sıkı öğretmeni bizimki? Bana ihanet ettin. Bir daha sana nasıl güvenebileceğim? Hey, ağlama. Gerek yok. Çözümü tam burada. Makyaj malzemeni saklaman gerekiyorsa ona kılık değiştirt. Ahşap kısmı görünmediğinde bu kalem mum boya gibi görünüyor. Aradaki fark anlaşılmıyor bak. Kutuya gir bakalım. Göz kalemini mi düzeltmelisin? Hemen öğretmen görmeden. Buna bayılacaksın. Aa, müthiş yapmışsın Annie. Kızlar, orada ne oluyor? Boyama yapıyoruz, bir şey yok. Öyle mi? Bakayım şunlara. İşte buradalar. Bir şey farklı. Oh, fena yakalandık. Disipline gitmek istemiyorum. Tadı bence mum boya gibi. Ah, neredeyse çok kötü olacaktı. Ama günün en sevdiğim dersi. Kendimi Picasso gibi hissediyorum.
Vay, Jennifer çok iyi. Benim unicornum çok kötü görünüyor. Bunu yapmayı nereden biliyor? Neredeyse sayfadan fırlayacak. Benimkinin tam tersi. Yetenek fışkırıyor. Belki de giydiği sanatçı kıyafetleriyle ilgilidir. Ben de yapabilirim. Bak. Nasıl görünüyorum? Daha iyi yapabiliyor muyum? Sanırım hayır. Bütün sanatsal sihri o kapmış. Aslında ben de iki elimi birden kullanabilirim. Hadi parti başlasın. Sınırların içinde kalmak niye bu kadar zor? İşe yaramıyor. Korkuncum. Vazgeçtim. Ama tabii... Şu keçeli kalemlere bak. Renkler birbirine karışmış. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. İki renkte keçeli kalem al. Uçları birbirine değince renkleri karışır. Bak, maviyle nasıl karışıyor. Acaba hangi renk ortaya çıkacak? Şimdi şunu test edelim. Şu karışmış renklere bak. Üstelik sadece tek keçeli kalem yeter. Turuncu olan iyi görünüyor. Şimdi kim yetenekli sanatçıymış bakalım. Hiç bunun gibi bir şey gördün mü? İşte bitti. Şu güzelliğe bak. Vay canına, bu gerçekten benzersiz. Biliyorum, teşekkürler.
Derse bir saniye ara verin. Amy müthiş bir balon yapmak üzere. Ay, yanlış alarmmış. Dikkat, öğretmen geliyor. Notlarına bir bakayım mı Amy? Şu sayfalara bak, ne kadar da pis ve pasaklı. Bunu nasıl bu hale sokuyorsun acaba? Utan, utan. Senin defterlerin ne durumda Lily? Kendin gibi mükemmel tabii. Her zamanki gibi A artı. Defterini nasıl bu kadar düzenli tutuyorsun ya? Anlaşılan kağıtlarla ilgili kurnazca bir hilemiz var. Bizi de aydınlatır mısın Lily? Evde kendi sayfa koruyucunu yapabilirsin. Sadece kare şeklinde bir sayfayı köşeler üst üste gelecek şekilde elde katla. Kağıt katlıyken bir köşeyi alıp üsttekine doğru katla. Öbür tarafla da aynısını yap. Kat yerleri keskinleşince kağıdı aç. Üst köşeyi aşağıya katla ve iyice bastır. Sonra da köşeleri yaptığın bu cebe sok. Ama kenarların iyice derinlemesine kıvrılması lazım. Katlanan kısım senden uzak olacak şekilde kağıdı başı aşağı çevir. İlk köşeye kapalı bir göz ve kirpikler çiz.
Farklı renklerde kağıtlardan püskül yap ve katlı kısma böyle yapıştır. Pırıltılı boynuzu da yapıştırınca kağıttan tek boynuzlu bir atın olur. Artık defter ve kitaplarının köşelerini kıvrılmaktan koruyabilirsin. Ne sevimli. Bu harika fikir için teşekkürler Leli.